Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizimle bir sorunu vardı bu kişinin. Evet, sorunumuzu çözelim Ayyogi bakalım. Dişlerine bakayım. Parlak mı?
Evet.
Bayağı parlak. Sen galiba 2 hafta fırçaladın. Ama böyle yapmaya hep devam edeceksin. Tamam, şimdi konumuza geçelim. Ayyogi, burada bir kağıt var. Açayım mı?
Aç.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz kirpiler olabilir mi? Bakın, bir tane kirpi resmi çıktı değil mi Ayyogi?
Evet.
Sen hiç evinde kartonla bir kirpi yaptın mı?
Yaptım.
Aa, burada. Bakın arkadaşlar, şöyle bir kirpi yapmış evinde. Şöyle. Siz internetten kirpi yapımı yazsanız çıkar galiba. Biz göz yapıştırdık, ağız yaptık böyle. Ve dikenlerini yaptık. Bir de Ayyogi bir tane daha yapmış. İşte bu kirpi de böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane kirpi çizmiş Ayyogi. Onu kesmiş. Sonra üstüne böyle dikdörtgen şeyler yapıştırmış. Onu zikzak yapmış ve onları böyle böyle yapıştırmış. Ayyogi, biliyor musun? Bu kitapta ben kirpi nasıl çizilir? İşte ona baktım. Bu kitapta bütün hayvanların çizimi var. İşte bu kirpiyi de öyle çizdim. Öyle gösteriyormuş. Tamam. Şimdi açalım. Aa, korona! Aa, korona vardı orada. Yogi, gördün mü?
Evet.
Galiba bu kitap biraz virüslü olabilirmiş. Ay yok, ödüm koptu, kocamandı. Neyse arkadaşlar. İşte burada bir kirpi nasıl çizilir diyor. Ben buraya çok çizdim. Çok kirpi çizdim. Çok seviyorum. Ben kitapta kirpi çizmeyi daha çok seviyorum ve kolay. Sizinle bir çizelim arkadaşlar. Ve burada resim çiziyorum. Kitabını siz de alın. İçinde bir sürü hayvan var. Şimdi çizelim bunu. Önce birincisi böyle yapın diyor. İkincisi böyle. Bunu siz evinizde çizebilirsiniz. Kolay bir kirpi çizimi. Bu kitabı da alabilirsiniz. Bir sürü hayvan çizmeyi öğreniyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz de bunları evinizde yapabilirsiniz. Ayyogi, bay bay.
Boy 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 boy. Boy.
Arkadaşlar bay bay. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.